Sıradaki haberin konusu bir karga. Kargaların zeki olduklarını pek çok kez gözleriz. Özellikle cevizi havadan atarlar, yere düşürüp kırarlar, içini yerler. Aynı şeyleri midyeler içinde yaparlar. Kinci oldukları ve unutkan, yani hafızalarının çok çok güçlü olduğu da söylenir. Ama B B C'de bir belgeselde karga zekasıyla hayret uyandırdı. Kod adı sıfır sıfır yedi bunun.
Bilim dünyası zekasıyla herkesi hayrete düşüren bu kargayı konuşuyor.
Alex double oh
sıfır sıfır yedi lakaplı karga bugüne kadarki en karmaşık bulmacalardan birini çözmeyi başardı.
tests of the animal mind ever constructed.
Karga bulmacadaki nesnelere aşinaydı. Ancak karşısındaki düzeni ilk kez gördü.
But this is the first time he's seen them arranged
Hedefe, yani kafesteki yiyeceğe ulaşması için sekiz adımlı bulmacayı doğru sırayla çözmesi gerekiyordu.
that must be then
Birkaç saniyelik incelemenin ardından işe koyuldu.
short stick.
Önce kısa çubukla yiyeceği çıkarmayı denedi.
One,
Çubuğun yiyeceğe uzanmadığını gördükten sonra ise asıl oyun başladı. Kısa çubuğu kullanarak üç ayrı kafeste bulunan taşları bir bir çıkardı.
start.
Kısa bir şaşkınlığın ardından taşları tek tek uzun çubuğun bulunduğu kutuya taşıdı. Ve uzun çubuğa erişmeyi başardı. Sekizinci ve son adımda ise zafer karganındı.
Success. Eight individual.
İngiliz yayın kuruluşu B B C için bulmacayı hazırlayan yırtıcı kuş uzmanı Doktor Alec Taylor ise şaşkın.
That was remarkable.
Olağanüstüydü. Daha önce böyle bir şey görmedim.
I've never, ever seen anything like it.
İnanamıyorum. Tabii akıllardaki soru nasıl oldu da bu kuş bunu becerebildi?
All the bird behavior that I've seen, nothing matches that.